Bugün sizlere ortopedi ve travmatoloji kavramının ötesinde bir kavramla tanıştırmak istiyorum. O da ortoplast kavramı. Biliyorsunuz 20. yüzyılda tıbbın disiplinleri ayrıldığında ortopedi ve travmatoloji ülkemizde de ayrı bir branş olarak yer aldı. Ardından tabii o da kendi içinde el cerrahisi, mikrocerrahi, onkolojik ortopedi, spor ortopedisi, çocuk ortopedisi gibi alt bölümlenmelere uğradı. Diğer tıp disiplinleri gibi. Öte yandan öyle bir modern çağlar yaşıyoruz ki artık kavramların değişmesi gerekiyor. Taleplerin yükselmesi arzı da belirliyor. Yani bunun tıptaki açıklaması şu. Siz bir kaza geçirdiğinizde, bir yaralanma geçirdiğinizde veya geçirdiğiniz hastalıkların sonucunda bir durumla karşılaştığınızda bir damar cerrahına, bir sinir cerrahına, bir plastik cerraha, bir yara bakımına, dermatoloğa, bir ortopediste derken konseyler, kurullar, çeşitli doktor ziyaretleri, o klinikler, bu klinikler diye uğraşırken belli hekimlerin bütün bu disiplinlerde hastaları tedavi etmede, belli bir grup hastayı tedavi etmede spesyalize olduğunu düşündüğümüzde ki bunlar da ortopedi veya plastik cerrahi kökenli gelip daha sonra diğer disiplinleri kendi bünyesinde barındıran kişiler. Bunlara yani biraz mütevazi olmayacağım bu noktada, belli branşların sat komandoları diyorum. Yani birçok şeyi yapabilirlikleri oluyor. Benim yaptığım işte de herkese ortopedi ve travmatolojinin spesifik el bölgesi veya üst ekstremite dediğimiz omuzun aşağısındaki tüm yer alan kısımlardaki anatomiye daha çok hakim olmamız, özellikle el gibi son derece yüksek mühendislik eseri olmuş bir organı tedavisini sağlamada ağırlıkla çalışmamıza rağmen aslında mikrocerrahi teknikleri kullanarak vücudun birçok yerinde birçok farklı branş doktorunu bir araya getirerek sağlayabileceğiniz iyilik halini tek başına yapabilirlik sağlanabiliyor. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak, Bir trafik kazası geçirdiniz, bacağınızda bir kırık oluştu, kemiğiniz dışarıda, bu arada damarınız ve siniriniz zedelenmiş olabilir, ciltte bütünlük kaybınız var. Sizi bir hastaneye götürdüler. Eskiden olsa veya bugün hala birçok yerde belki böyledir. Buradaki ilk bakımınız, yaranız kapatılacak, o bölge temizlenecek, bir klinikte gözlem altına alacaksınız, değerlendirileceksiniz. Bu çeşitli branşlardan hekimler bir araya gelecek ve sırayla ameliyatınızı koordine ederek yaklaşık belki bir günden 3 haftaya kadar, belki bir aya kadar değişen sürelerde birden fazla ameliyatla ancak geçirmek zorunda olduğunuz ameliyatlara uygulaması gerçekleşecek. Halbuki belli spesifik özellikleri olan uzmanlaşmış hekimler olarak biz bunu gerekli ekipmanın da bulunduğu hastanelerde olayın olduğu gün veya takip eden günde durumu düzelttikten sonra tümünü gerçekleştirmek mümkün olabilmektedir. Bu hem zaman hem mekan hem maddi açıdan birçok şeyi bir arada halledebilme imkanı sunmakta. Çünkü artık insanlar başarı kriterlerini oldukça yukarıya çektiler, beklentilerini yukarıya çektiler. Eskiden bir kırık kaynadı mı, kaynamadı mı? Daha sonra bu kırık iyi mi kaynadı, kötü mü kaynadı? Şimdi ise ben bugün yaşadığım bu sorunu, bu kesiği, bu yaralanmayı, bu kırığı yarın işime gidebilecek miyim? Veya en kısa ne zaman işimin başına dönebilirim diye beklentiyi ve beklenti çıtasını en yukarıya koyabilmekte. Bizim de bu mesleğin profesyonelleri olarak bunu sağlamak için elimizden geleni yapmak gibi bir zorunluluğumuz var. Bu da bizim yapabilirliklerimizi, yeteneklerimizi, ilgimizi ve işbirliği içinde çalışabilme yetimizi artırmamızla ancak mümkün olabilmekte. O bakımdan ortoplast kavramı Türkiye'ye, hatta belki Avrupa'ya bile çok yeni olmasına rağmen Türkiye'de ben ve birçok meslektaşım bu kavram çerçevesi içinde çalışmaktayız. Ama bu nitelendirme belki adı konulmamış bir nitelendirme. Çünkü artık yaraların bakımından tutun, dokuların örtülmesine kadar, ince sinirlerin veya büyük hayati sinirlerin, damarların dikilmesine kadar pek çok yaralanmayı veya bir şekilde bir ameliyat komplikasyonu veya bir hastalık sonucunda gelişen istenmeyen durumları tedavi eder noktadayız. Bu konuda ben sizi bilgilendirmek istedim. Bu konu eğer ilginizi çektiyse bu konunun daha da detaylandırabileceğimiz, örnekleriyle açıklayabileceğimiz video serisini hazırlamakla meşgulüz. Lütfen bize ulaşın. İlginizi çeken veya duymak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, görmek istediğiniz konular varsa lütfen iletin.